I'm all out of ways to tell you how this got away, how this got away. I'm all out of ways to tell you how this got away, how this got away. It's hard to hear you. It's how we live. It's tough to stay away. Just say another way. You wanna lay low, you wanna stay safe. Let's make a home. Mm-hmm.
Cüneyt. Ya bu nasıl bir manzara ya? Gerçekten yine ülkenin muhteşem bir noktasındayız bir kez daha. Wow. Gerçekten etkileyici. Gökhan bizi bu uçta bekliyor olmalı. Burası zaten adanın en batı uçlarından biri. Belki de en batı ucu. Haritada öyle gözüküyordu. Yalnız şu dokuya bakar mısın? Çok vahşi bak. Rüzgarın nereden geldiği ne kadar belli, görüyor musun? Ah, Gökhan orada. Gökhan! Harika bir nokta bulmuşsun. Vallahi orada heykel gibi duruyorsun şu anda taşın üstünde. <laughs>
Get away, but let's not spill this day. We're coming in a phase, feeling how we'll keep it safe.
I will keep you safe. It's hard to hear you.
Tarihi Yarımada'ya hoş geldiniz. Çanakkale Savaşı'ndaki bu tarihi alana.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, şu an e, tam en kuzeydeyiz. Suvla diye adlandırılan Anafartalar bölgesi. Büyük Kemikli burnundayız. Ben niçin buradayım? Ben e, iki dedem de burada e, savaştı. Çanakkale Muharebelerinde katıldı. Ardından Galicia Muharebelerine gitti. E, burası benim için çok özel bir bölge. E, öncelikle burada gerçekten yüz beş yıl önce dünyanın en büyük savaşı yaşandı.
Belki de insanlık tarihinin en onurlu savaşlarından da bir tanesi.
Kesinlikle yani
Yani iki taraf da çok onurlu savaşıyor gerçekten.
bir nevi şöyle e, adlandırıyor Avrupalılar, centilmenlerin savaşı burası. Evet. Burada nükleer gazın olmadığı, gaz bombasının olmadığı, süngü süngüye muharebenin olduğu ve gerçekten e, centilmenlerin savaşı ve e, hani kılıçtan sonra belki en onurlu muharebe.
Süngü süngü. Evet.
Bu bölgede yiten hayatlar, gencecik hayatlar.
Kesinlikle ve günlüklerin çoğunda şöyle diyoruz. Dünyanın belki en güzel yerinde keşke savaş için çıkmasaydım diyor. Evet, şu evet. Coğrafya, şu tarih, şu doğa güzelliğine bakın. Yani gerçekten Türkiye'nin ender güzel yerlerinden bir noktadayız açıkçası. Ege Denizi, bir tarafta Boğaz, Çanakkale Boğazı. Ee, dediğiniz gibi yani doğası, tarihi, mitolojide de çok önemli bir yere sahip olan Yarımada gerçekten bize her taraftan çok güzel görüntüler veriyor, hikayeler veriyor. Ee, iyi ki gelmişsiniz. Şu an Suvla'dayız. Büyük Anafarta, Büyük Kemikli Burnu'ndayız. Ee, şu hemen arkamızda gördüğünüz yamaçtan kanoyu indirebiliriz.
Aha.
Biraz zorlu olacak ama kano ile buradan, evet, <laughs> zor olan güzeldir.
Tamam, ne güzel, biz zoru severiz. E, aynen.
Buradan inip Büyük Kemikli ucundan döneceğiz ve hemen arkamızda gördüğümüz, şu noktada gördüğümüz Anafartalar koyu, yani Suvla koyu dediğimiz koydan kanala doğru, Tuz Gölü'ne doğru gideceğiz.
Şurası. Tuz Gölü gözüküyor zaten buradan şurası.
Evet, Tuz Gölü hemen karşımızda görüyoruz.
Aha.
Sağ tarafımızda Lala Baba kalıyor. Buradan geçerken de zaten birçok bu yarın içerisinde batık gemileri göreceğiz. Yani yüz beş yıl önce batırılan gemilerin üzerinden geçeceğiz.
Wow.
Ee, müthiş bir e, deniz, e, masmavi, yemyeşil göreceğiz. Ardından kumsala, ardından kumsala yanaşacağız.
Girmemek için zor tutuyorum ya kendimi.
Oradan sonra da e, kanala, Tuzla Gölü'ne ve yanımızda Lala Baba'yı göreceğiz. Yani kuzey sektörü, Anafarta ve Arıburnu e, sektörünü bugün e, keşfedeceğiz. Yani e, hatta hiç görünmeyen yerleri göreceğiz.
Ve bunu da e, aynı zamanda doğada spor yaparak keşfedeceğiz.
Kesinlikle.
Bence en güzel taraflarından bir tanesi o.
Karada yürüyeceğiz, denizde kano süreceğiz, yüzeceğiz, dalacağız.
You've been locked in here forever and you just can't say goodbye.
Oh, when you're all alone, I will reach for you. When you're feeling low, I will be there too.
Gelibolu tarihi alan gerçekten bu açıdan da mükemmel. Biz havadan görüyoruz, yerde çekimler yapıyoruz ama hani karanın üstünde, denizde bu açıda muazzam.
Bir de suyun üzerindeyiz farkındaysan. Suya sıfırız.
Evet.
Bu teknede olmaya da benzemiyor.
E, topografiye buradan bakmak müthiş.
Valla Gökhan sen burayı her açıdan gördün ama bu açıdan görmedim. Bu da macera sever açısı işte.
Kesinlikle, kesinlikle çok büyük bir şey kattınız bana şu an.
Heh.
Kano sporunu zaten çok seviyorum. Müthiş de e, bir spor antrenmanı benim için. Yani dünyanın en keyifli şeyi şu an.
Sırt, kol, omuz tam doğru yaparsan karın. Yani üst vücudun tamamı çalışıyor neredeyse.
Kesinlikle.
Zaten bunu inan bana yarın sabah uyandığında anlayacaksın. Bu arada önümüzdeki kayalara dikkat.
Bisikletle çalıştım.
Kaya var mı önümüzde?
Evet, şu an yok. Sağ tarafımıza var. Sağ tarafımıza.
Evet, geçtik.
Güzel. Şu zaten şu an su otuz kırk santim.
Evet.
Şöyle.
Evet.
Evet. Ya suyun altı şu an akvaryum. Şu temizliğe bakın.
Resmen akvaryum.
Gerçekten cennet.
Wow, dokuya bak.
O harika.
Dokuya bak. Ya çok acayip ya.
O.
Vallahi çok acayip ya. Şuraya bak.
Ses, ses, sese baksana abi, sese bak. Muazzam. Şu, şu rengi görebiliyor musun abi? Bak şu renk.
Görüyorum. Çok acayip.
Böyle devam ettiğimizde Kireçtepe yarlarına kadar gidiyoruz. Buradan beş yola Ece Limanı'na kadar gidiyor bu yol.
Ama biz şimdi ters tarafa gideceğiz tabii.
Tabii şu an ters yapacağız. Suvla'ya döneceğiz.
Suvla koyuna gidiyoruz. Suvla solumuzda.
Ee, bir, evet, Büyük Kemikli bu.
Şu da Samotraki değil mi?
Samotrake, Semadirek Adası, Gökçeada, İmroz.
Gökçe'deyim burası.
Evet.
Yani Samotraki'nin tepedeki bulutlara bak. iki bin metreye yakın değil mi tepesi?
Bir ay sonra tamamen yılın geri kalanında kar göreceğiz oranın.
Vay be.
Devamlı kar olacak.
Olaya bak. O halini görmek isterim doğru yükselen arkadaş.
How much will it cost? A lot, a lot. The way the wind blows around you, how the sky felt above you, the beauty that you lost, a lot, a lot. For all the wars you fought, you are a tiny drop, tiny drop. You are a tiny drop, tiny drop.
Gökhan yaklaştık mı batağa?
Evet, şu an çok şanslıyız. İlk defa yılın bu kadar e, kaburgaların, bakın batığın kaburgalarını görebiliyoruz.
Evet evet, suyun üzerinde gördüm.
Evet evet harika.
Çok güzel gözüküyor.
Şimdi yüz beş yıllık bir tarihin üstünden geçeceğiz.
yüz beş yıllık bir batık değil mi?
Tabii yüz beş yıl önce batan, Ağustos ve sonraki muharebelerde batan bir
Ya görüyorum buradan çok net kaburgaları. Demir, demir kaburgaları kalmış.
İngiliz bir İngiliz zırhlısının üstünden geçeceğiz.
İngiliz zırhlısı.
Evet, silah var, asker taşıyor, mühimmat taşıyor. Top atışımız bunu burada batırmış.
Vay vay vay, şuraya bak.
Bazılarında İngilizler kendileri batırdı liman oluşturmak için. Yapay bir liman oluşturmak için. Şu an tam üstünden geçeceğiz.
Vay inanılmaz ya.
Tabii dikkatli olmamız.
Vallahi heyecanlandım şu anda.
Evet. Ya, evet muazzam.
Ya ne kadar net.
Şu.
Şuraya bak.
Şu an tarihe dokunuyoruz.
E bu aslında bu yaşanmış savaş bizleri bir yandan da bağlayan bir e, müthiş müthiş bir köprü olmuş.
Köprü. Bu zaman, ya bu tarih bize bir köprü sunuyor aslında.
Ya şu anda ben ne hissediyorum biliyor musun?
E,
Burada ölen Yeni Zelandalı ve Avustralyalıları düşündüğünde, yani atanın da o inanılmaz lafından sonra belki de dünyada bize en yakın milletler olabilir Avustralya ve Yeni Zelanda. En büyük sempatiyi duyan.
kesinlikle. Ve bizi en iyi anlayacak.
Evet.
Bizim de onları en iyi anlayacak milletiz aslında.
Vay be, şuraya bak.
Kesinlikle.